Yeni bir şehir, yeni bir hayat. Biz de bu yolculukta sana hem akademik hem de manevi anlamda destek olacak huzurlu bir yuva hazırladık. Dairelerimiz geniş, ferah ve öğrencinin ihtiyaç duyacağı tüm imkanlarla donatıldı. Ortak alanlarımızda sıcak sohbetler, huzurlu çalışma ortamı ve düzenli Risale-i Nur dersleri seni bekliyor. Burada hem derslerine odaklanır hem de manevi olarak beslenirsin. Konumumuz merkezi, ulaşım kolay. Böylece derslerine, programlarına rahatça yetişebilir, gününü verimli değerlendirebilirsin. Bediüzzaman Said Nursi'nin dediği gibi ömür sermayesi pek azdır, lüzumlu işler pek çoktur. Kısacası burası sadece bir konaklama yeri değil, ilim, huzur ve dostluk dolu ikinci evin. İster kalmak, ister dönem içi Risale-i Nur derslerimize katılmak için bizimle iletişime geçebilir, çayımızı içmeye gelebilirsin.